Benim bakışlardan dolayı böyle duruşumdan buruşumdan insta bakıyorlar. Etkilenen kızlarla geçiyor da ben de başımın bağlı olduğunu anlatıyorum sürekli. Öyle bir şey sandılar. Sen RP'ni yazdın, şimdi anlamadı onlar. Biz geldik yoksa muhabbeti ayıkamadılar ya. Yoksa şu bakış var mesela bir de onu yaptım mı böyle eriyor millet. Neyse şimdi.
8 numaralı bakışım mı?
Aynen öyle, onu hiç şey yapmayalım da şimdi. Tamam oğlum, sakin ol lan chat, bak delirdiler yine bak. Eylül ne gülüyorsun kız? <laughs> Şimdi takışıyormuşum değil mi tek tek? Niye? <laughs> Eridim. Üzerinizde ne yazıyor?
Üstünde ne var?
Çok anlamıyorum. İngilizce yazıyor herhalde. Göremiyorum yukarıdan aşağı.
Sarı mikrofonda ne zamandır izlemiyoruz lan? Var mı güzel başlıklar, değişik bir şeyler falan?
Üzerinizde ne yazıyor?
Game over.
Ne demek?
Oyun bitti.
Üzerinizde ne yazıyor?
Oku.
Be happy for this moment. This moment is your life.
Bu an için mutlu ol, bu an senin hayatın.
Şimdi buradayım.
Üzerinizde ne yazıyor? Push to limit.
Limiti zorla yazıyor. Hayatının limitini zorlayacağız her zaman.
Üzerinizde ne yazıyor?
Monaco.
Atlantik demek. Bilmiyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
Çizgi. Drevi. Ya evet.
Üzerinizde ne yazıyor?
Ya evet.
Never say no. Hiçbir zaman hayır deme.
Black white. Siyah beyaz. Beşiktaş. Lay lay lay.
Üzerinde ne yazıyor?
Üzerimde mi abi? Superior. 5 yaprak. 5 yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Tatlı demek abi.
Nirvana. Yani daha çok şey diyeyim. Nirvana'ya ulaştım derler ya. Hani bir en büyük
Nirvana grubunun şeyi bu.
hani zevkin olur, ne bileyim, eğlencen olur, zirve noktası diyeyim. Yani öyle.
Nirvana yaşadınız mı?
Çok. <laughs> Tabii ki. Başarı bir şeydir, Nirvana'dır benim için. Hani hayatımda
Ya mantıken adam ya chat şimdi mantıken doğru söylüyor. Müzik grubunu bilmeyip böyle giyinip doğru söylüyor oğlum. Yanlış bir şey söylemiyor. Kendi mantığında ürettiği şey doğru yani, anladın mı?
Başarılar da oldu. Ha, dibi gördüğüm de oldu. Dibin nirvanasını da yaşadım. Başarıyı da yaşadım.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilen Daks'tan mı yıkayayım artık, ne yapayım? Gucci yaz o, Gucci. Anla Deniz canım. Seni çok seviyorum ben.
Ne oldu?
Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana he de. Benimle evlenir misin Anla Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisine Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım. Yeter ki kendi he desin. İki dudağın arasında bütün her şey. Emrinde.
<laughs>
Onu 10 katman.
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Üzerinde ne yazıyor?
Contempro.
Ne demek?
Ne demek?
NASA.
Ne demek?
Uzay bilimi, uzay bilimleriyle uğraşan.
Sizin üzerinizde ne yazıyor?
Stronger, güçlü.
Adidas. Marka çeşidi yani. LC gibi misal. Nike, Adidas.
Üzerimde. Tabii. Surface yazıyor. Tam anlamını maalesef bilmiyorum. <laughs> Face, hani Surface bir gezinti anlamı olabilir sanırım.
Ne yazıyor?
Ne demek lan Surface harbiden? Ne demek? Şey, anlamı ne?
Yüzey demek.
Yüzey mi?
Hı hı.
Ne yazıyor hakikaten? Stockholm.
Nerenin başkenti?
Belçika mı?
Üzerinizdeki tişörtte ne yazıyor?
Bilmiyorum.
I will make you believe you are lovely.
Evet, bilmiyorum ama.
Jack and Jones yazıyor. Özel isim.
Efendim günün sorusu şu, üzerinizde ne yazıyor?
Armani Jeans.
Ne demek?
Aman biliyorum, bir marka herhalde.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Abi dur bir bakayım. Abi gol cisimciği mi hücreye benziyor yemin ederim ya. Çok sakin, yavaş yavaş.
Different yani farklı.
Üzerinizde ne yazıyor?
Bakalım. Elsi Vakiki. Vakiki. <laughs> Bellova Vakiki.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Bella Waikiki. <laughs> Ay ay.
Efendim bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Saçları ve giyinişi.
Saçları nasıl olmalı?
Uzun. Her gün fönlemesi. Sprey kullansın. <laughs> Jöle kullanınca inek yalamış gibi oluyor. Böyle çok dar pantolonlar giymemeli.
Üniversitem var mı bugün? Yapabiliriz Allah. Sevdiniz değil mi lan?
Oğlum ben izlerken bile zevk aldım.
Beğendiniz değil mi? Yapabiliriz Allah. Devam.
Bence.
Karşıdan bir erkek geliyor diyelim.
Evet.
Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Yürüyüşü.
Nasıl yürümemeli mesela?
Şöyle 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 yürümemeli mesela. Şöyle yürümemeli. Bence kendini böyle cool hissediyor ama dışarıdan çok komik duruyor.
Dişleri olabilir. Dişleri temiz olmalı yani.
Kokusu. Yani kötü kokan insanlardan nefret ettiğim için ondan herhalde. Yani kokusu güzel kokmalı erkek dediğin.
Karşıdan bir erkek geliyor. Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Boyu, posu, saçı, sakalı.
Ali yarısında kazandın, yarısında kaybettin. <laughs>
Oğlum ne komik ya, gerizekalı seni.
Yani 1.90 olsun, 85 de kurtarır. Yeşil gözlü olsun, beyaz tenli olsun, baby face olsun, saçları da siyah böyle havalı olsun. Bulursanız bana <laughs> bulursanız getirin.
İlk popoya bakıyorlarmış. Ben istatistik yaptım biraz.
<laughs> Popoya bakıyorlarmış.
Çalıştım yani.
Doğru mu efendim?
Ben ellerine bakıyorum. Bakımlı olmalı, temiz olmalı, güzel olmalı. Doğru, popoya bakıyoruz. Bu bir gerçek. Hoş, çekici, güzel.
Bir erkeğin ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Çekmez yani. Hiç çekmiyor.
Erkekler?
Yok.
Türk erkekleri mi yoksa genel olarak?
Genel olarak bütün erkekler dikkatimi çekmiyor.
Efendim bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin.
Karşıdan gelen bir erkeğin saçı. Ayakkabısı. Yani saçı sakalı bakımlı olmalı.
Ayakkabısı.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Diş. Tabii. Önemli olmak zorunda. Gülüş önemli çünkü. Gülüşü çok önemli. Yani güzel gülebilen insanla iyi anlaşırsınız.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakar?
Ben mesela gülüş çok önemli.
Dişlerine. Evet, temiz ve güzel olmalı. Yani dişler temiz olmalı, düzgün olmalı, bakımlı olmalı. Dişlerine bakması lazım yani. En azından hani ben teşvik ederim dişlerine bakması için.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin.
Omuzları. Çok bariz, basit bir şey bu. Omuzları, kollarının geniş olması gerekiyor erkeğin. Bir güven verici olarak, psikolojik olarak yaklaşırsak güven verici. Benim için de çok rahat oluyor geniş omuz.
<laughs> Saçına, tipine. Saçları böyle dağınık. <laughs> Aynen. Çünkü daha çok yakışıyor böyle oyun oynarken falan <laughs> olunca.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
O birini anlattı o abla, birini anlattı oyun oynarken diyor biri şey yaptı.
Boyuna, posuna.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Boyuna. Uzun boylu olması.
Benim cevap nasıldı, bir kadın ilk neresine bakarsın? <laughs>
Aç bakalım abi.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Benim gözüm erkekte değil diye bakmam ablam da. Yani hangi açıdan erkeğin neresine bakarsınız?
Evet.
Kötü niyetli mi iyi niyetli mi ona bakarım.
Evet.
İnsan insandır. Gözlerden. Renkli göz, mavi.
Bir erkeğin kalbine bakarım, iç güzeline bakarım. Ben iç görünüşe bakarım, ben dış görünüşe bakmıyorum.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Enes müzikli vardı ya bir tane, onu ben paylaşmıştım. O nerede? Bir kadının ilk neresine bakarsın? O efsane ya.
Şimdi anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Şimdi sarışın, mavi gözlü, uzun boylu.
Sarışın, mavi, tamam. Tamam.
Ama ne yapayım yani, böyle lazım.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Bakmıyorum.
Neden?
Çok kırdım.
Neresi sizin dikkatinizi çeker?
Elleri.
Ellerine bakıyor.
Tırnaklar bakımsız böyle şey kirli. İnce uzun parmak seviyorum.
Gözleri. Yani ilk önce gözlerine bakarım. Ela ve kahverengi. Daha çekici geliyor <laughs> aynen.
Düşünün, yolda böyle yürüyorsun.
Oğlum çok enteresan bir istatistik var Türkiye'de. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Dur bir buluyorum ne yalan söyleyeyim. Güzel girdim konuyu çünkü tutar bu konu.
Salla bakalım.
Türkiye'de renkli gözlü erkek ve sarışın erkekler çok beğenilmiyor. Biliyor muydunuz bu istatistiği?
Nereden bu istatistik?
Çünkü
Türkiye İstatistik Kurumu.
bak gerçekten diyorum, genel yüzdeye vurduğunda harbiden öyle bak. Bak gerçekten diyorum ya. Sorun çevrenizde kız arkadaşınız bir şey falan biri varsa sorun bak genel. Vallahi ben anlamıyorum böyle. Ben mesela erkek dedin mi Türkiye'de böyle daha az oranla daha az olduğu için mesela sarışın işte renkli gözlü falan bana daha şey geliyor. Mesela bir Kıvanç şeyinde, anladın mı böyle? Şimdi şeyi de çok örneği çok yüksek gösterdik. Onu da beğenmeyen herhalde çok azdır ama öyle gibi yani okey, anladın mı? Yani erkek lan bu falan oluyorsun. Mesela yurt dışında bilmem nereye gittiğinde hiç iplemiyorlarmış. Çünkü o ülkede çok oluyormuş ya onlardan. Yani sarışın, herkes zaten öyle falan. Orada mesela esmer daha böyle ilgi çekici falan oluyormuş. Oğlum benim Çin'de arkadaşım var. Burak zaten benim yayınlarda katılmıştı, hatırlarsınız belki.
Oktay'ın abisi.
Oktay'ın abisi. Adam orada influencer gibi takılıyor. Hiç ünü münü ayrı bir şey yok. Onlara manken gibi, mankenlik işi alıyor mesela. Ama normal Burak Türkiye'ye koy. <laughs>
Sen niye şu an çocukla dalga geçtin ama?
Türkiye'de
Bir şey diyeceğim.
Harbiden ya.
10 numaralı çocuk ben gördüm. Burak'ı.
bak mesela açayım Burak'ı.
Tutamamışsan bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp öp öp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş.
He? Yine de bulamamışsan o seni unutmuş.
Sen.
Sen.